Evet, daha önce saymıştık. Burada şimdi ikinci uygulamamızı, alımı göstereceğiz. Herhangi bir ürünü alırken sadece buradan ürünleri barkodunu okutarak direkt alabilirsiniz. Biz burada barkod okutmak yerine ürünü yazıyoruz ve ürün karşımıza geliyor. Bir ürün daha yazalım. Şu an üç ürün ve bunlar birer adet. Bunların miktarlarını değiştirebilirsiniz. on bir, on ve bir olsun. Devam ettiğinizde alış fiyatlarını düzenleyebilirsiniz. Örneğin alış fiyatları değiştiyse iki, yirmi yerine on sekiz ve gelip burayı da yüz doksan yapıyorum. Şimdi bu işlem kimden aldığınızı da belirtirseniz, cari aramadan hangi tedarikçiden aldığınızı belirtirseniz onun da ismi gelecek karşınıza. Geldi, seçtim. Tamam diyorum. Şimdi bunu nasıl ödediğimizi seçiyorum. Benim firmaya olan borç alacak ilişkimi burada görebiliyorum. Bu işlemden sonra, sonra yeni bakiyem altı bin beş yüz yedi olacak. Ee, tamam dedim. Şimdi cari hesap dersem bakiye eklemiş olacak. Parçalı da yapabilirim. beş T L nakit deyip e, pardon tamamını nakit olarak kapattım. Bir örnek daha, bir alım daha yapayım. Geliyorum, yine ürünü seçiyorum. İkinci ürüne geçiyorum, seçiyorum. Şimdi yine barkod okutarak da gidebilirim. Şimdi gidiyorum, ben diyorum ki ben bunu şimdi carisini belirleyelim. Tekrar cariye geldim. Cariye gelip hangi cariye alacaksanız onu seçersiniz. Şu an cariyi de seçtim. Tamam. Şimdi ödememize gelip ödememizi seçtiğimizde şunu görmüş olacağız. E, tamamını cari de diyebiliriz. Evet, cari hesap dedim. Şu an hesap kapandı. İstersem yazdır deyip fişimi de yazdırabilirim. Genel olarak alım bu şekilde. Bu sizin alış faturası olarak sisteme kaydolmuş oldu.